Selam. Bugün Oscar'da yılın en iyi filmi ödülünü alan Her Şey Her Yerde Aynı Anda'yı inceliyoruz. Gerçekten ödüle layık mı bunu konuşacağız. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi filmin kadrosuna baktığımızda Michelle Yeoh başrolde yer alırken Ke Huy Quan, Stephanie Hsu, Jamie Lee Curtis, James Hong gibi isimler de ona eşlik ediyor. Yazan ve yönetenler ise Daniel Kwan ve Daniel Scheinert. Konuya geldiğimizde ise işi ve ailesiyle sıradan bir hayatı olan Evelyn kendisini bir anda çılgın bir macerada bulur. Alternatif hayatlarla bağlantılı diğer evrenleri keşfederek dünyayı kurtarması gerekmektedir. Biz de tüm bu kargaşanın içerisinde ona eşlik ediyoruz. Filme karaoke gecesi yaparak eğlenen tatlı bir aileyle başladık. Ardından da günlük koşuşturmalar yerini aldı. Filmin daha en başında tatlı dediğimiz ailenin boşanma sürecine girdiğinde öğrenerek maşallah dediğimizin yaşamadığını anlıyoruz. Çamaşırhane işlettiği ve bir sürü derdi olduğundan oldukça hareketli bir kadın Evelyn. Olayların başlangıcı henüz bir bilinmez olduğu için merak uyandırmaya ve germeye devam ediyor. Ancak bu bilinmezliğin komik yanları da gayet eğlenceliydi. Dövüş sanatları çok güzeldi ve tepkiler çok başarılıydı. Çoklu evren konusunun her aile ferdi üzerine farklı etkisi olması güzel düşünülmüş. Özellikle de ailesi konusunda kendinden emin olan bir karakterin böyle bir kargaşa içine düşmesi oldukça merak uyandırıcıydı. Hem güven sarsıcı hem de durumu idrak etmesini zorlaştıran bir süreç içerisinde olduğundan Evelyn'in tepkileri çok doğal hissettiriyor. Farklı evren geçişleri çok güzel. Hem karakter tamamen değişiyor hem de zaman çizgisinin farklılıklarının etkilerini çok iyi bir şekilde veriyorlar. Üstelik bu süreçteki çekim tekniklerinin de değişmesi çok daha etkileyici hissettiriyor. Hem çok kaotik hem de çok hareketli olması filmin içerisinde birden çok film izliyormuşuz izlenimi vermiş. Evelyn'in ilk kez Juju ile karşılaştığı sahne komikti. Fantezi oyuncaklarıyla birilerini öldürmesi trajikomikti. Ayrıca milattan önceki goril sahnesinde çok güldük. Ratatouille referansını Rakakun olarak vermeleri çok iyiydi. Sıçrama rampalarının çeşitliliği ve saçmalığı da çok keyifli. Asla anlamlı bir şey bekleyemiyorsunuz. Köpekli sahnede Kill Bill referansıydı. Bright ve Gogo'nun ilk dövüş sahnelerinden esinlenilmiş. Evelyn'in aile bağı çok kuvvetli. Yaptığı tüm şeyleri buna bağlayarak aslında vicdan rahatlatıyor. Öte yandan Joy'un gerçek kimliği de bunun tam tersi olduğunu ona göstermeye çalışıyor. Her evrende kendini bulmaktan uzaklaşmış bir karakter olarak Evelyn kendisinin farkında değil. O yüzden orijinal halinde de kendini açıp duygu ve düşüncelerini dile getiremeyen, yüzleşmekten korkan biri. Karakterin yaşadığı farkındalık o kadar iyi verilmiş ki tüm evrenlerde aynı anda her şeyi hissettik. Ayrıca Waymond'un kendi karakterini açıklığa kavuşturduğu sahnedeki çaresizlik de çok başarılıydı. Final çok etkileyiciydi ve sonunda her karakter kendi benliğine çok sağlam bir şekilde kavuşabildi. Herkes hatalarından ders çıkardı. Farklı evren betimlemeleri de çok başarılıydı.
Son derece kaotik bir film izlediğimizi zaten belirtmiştik. Ancak bu farklı evrenlerden kaynaklı farklı tasarımlar filmin başarısını çok daha üst düzeylere taşımış. Hem senaryo açısından hem de tasarım açısından son derece başarılı ve sıra dışı bir film olmuş. Çoklu evren konusunu eğlenceli, aynı zamanda da dramatik bir biçimde ele almışlar. Sonucunda ise yine odak nokta aile bağları olmuş. Oyunculuklar çok başarılıydı ve bizce çok zorlu bir sürecin altından kalkmışlar. İçerisinde birbirinden farklı teknikler barındıran bir film olarak bizce Oscar'ı sonuna kadar hak etmiş. Öte yandan en iyi film Oscar'ı ile birlikte en çok ödül alma rekorunun sahibi iki bin sekiz yapımı Slumdog Millionaire de koltuğundan ederek Oscar'da en çok ödül alan film olarak adını tarihe yazdırdı. Anlaması zor, izlemesi keyifli, içerisinde birbirinden farklı kategori barındıran, saçma şeylere anlam veren muazzam bir film izledik. Göndermeleri, referansları, kelime oyunlarıyla çok sağlamdı. Filmle ilgili bilinmeyenlere gelirsek eğer, Waymond olarak izlediğimiz cana yakın karakter, ona hayat veren Ke Huy Quan'ın yirmi yıldır oynadığı ilk büyük rolüymüş. Karakterler birbirleriyle karma bir dil kullanarak konuşuyor. Evelyn babasıyla Kantonca konuşurken Waymond ile Mandarin dilinde konuşuyor. Bu yetiştirilmelerindeki kültürel farklılıkları gösteriyor. Bunun yanı sıra Joy ile Mandarin ve İngilizce konuşurken Joy annesine İngilizce ve kötü bir Çince ile yanıt veriyor. Bu da aralarındaki anlaşmazlığın bir göstergesiydi. Evelyn ve Jobu'nun kaya olarak var olduğu komik evrende aslında seslendirme yapılacakken başrol akıllıca bir öneriyle altyazı olmasını teklif etmiş. İyi ki de böyle yapılmış. Başrol için düşünülen ilk isim Jackie Chan'miş. Ancak daha sonra senaryo kadın başrol ve karı koca ilişkisi olarak değiştirilmiş. Premiere yapılmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nde küçük bir tiyatro gösterisiyle eleştirilmenlere sunulmuş ve içerdiği çeşitlilik sayesinde büyük övgüler almış. Filmin toplam bütçesi piyasadaki firmalara kıyasla o kadar düşükmüş ki yönetmenler Marvel'ın yemek bütçesiyle film çektik diye şaka yapmaya bayılıyorlarmış. Filmin ana teması insanların hayatlarını beklenmedik yollara sürükleyebilecek kaderin beklenmedik hamlelerini ve hayatımızın farklı bir zaman çizelgesinde nasıl ortaya çıkmış olabileceğini merak etme konusundaki doğal insan eğilimi. Bu yüzden Michelle Yeoh'un başrolde olması çok mantıklı bir karar olmuş çünkü kendisi omurga yaralanması yaşadığı için balerin olma hayallerini geride bırakmış. Michelle Yeoh, Akademi Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncu olarak aday gösterilen ilk Asyalı kadın. Teknik olarak Merle Oberon da buna hak kazandı ancak kimliğini bilerek saklamıştı. Evelyn, filmin başında çamaşırhanede oynanan Bollywood filmini izlerken Waymond arka planda sohbet ettiği müşterilerinden birinin oyuncu olmak istediğinden bahsediyor. Tıpkı senin gibi. Filmin ilerleyen bölümlerinde Evelyn'in ünlü bir oyuncu olduğu bir diziye atlıyoruz. Çok daha önceden güzel bir mesaj verilmiş. Temel mantık ve olaylar örgüsü yüzünden film Rick and Morty ile çok fazla kıyaslanmış. Yönetmenler Rick and Morty'nin filmde var olan çoğu şeyi çok daha önceden yaptığını bildiklerinden ilk başlarda çok özgüvensizlermiş. Evelyn'in film yıldızı olduğu gerçeklikte Kırmızı Halı'daki Michelle Yeoh'un gerçek görüntüleri Kızıl Zengin Asyalıların galası da dahil olmak üzere gerçekten kullanılıyor.
Joy ormanda Evelyn'e yaklaştığında silahı birden fazla varyasyonda dönüyor. Bir saniyeliğine Oscar'ı elinde tutarken görebilirsiniz. Adamlar Oscar alacaklarına çoktan eminlermiş aslında. Stephanie Hsu'nun dildolarla gülüşü sahne çekimi bittikten sonra gerçekleşmiş. Ama o kadar çok sevmişler ki filme dahil etmişler. Bizce de çok tatlı bir sahneydi. Filmin ana uğraşı olan bagel aynı zamanda sıfır ya da hiç anlamına gelen bir argo terim. Bu da onu Joy'un nihilist dünya görüşü için mükemmel bir sembol haline getiriyor. Evelyn'in serçe parmağıyla adeta tozu dumana kattığı sahnelerde kullanılan ses efekti, sevimli Pokemon Jigglypuff'un uykuya dalması ya da bazı durumlarda kritik vuruş elde ettiği Super Smash Bros. Oyununa ait. Bu filmin tüm görsel efektleri iki yönetmen de dahil olmak üzere dokuz kişi tarafından yapılmış ve çekimlerin çoğu beş kişilik bir çekirdek grup tarafından gerçekleştirilmiş. Efekt ekibinin hiçbiri bu konu için okula gitmemiş. Hepsi internette ücretsiz buldukları öğreticilerle kendilerini eğiten arkadaşlardı. İlk sıçramanın gerçekleşmesi için ayakkabılarını ters giyen Evelyn'in daha sonraki sahnelerde ayakları göründüğünde düzeltme şansı olmamasına rağmen düzgün giyilmiş olarak görülüyorlar. Birbirinden ilginç durumlar barındıran bir film olduğunu düşünüyoruz. Birçok yönden başarıyı hak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Her yer her yerde aynı anda sizce Oscar'ı hak etti mi? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.